Gözlerin arar bazen onu arkanı döndüğünde. Onu göreceğini sanırsın. Beynin oyun oynar sana. Göremeyeceğini bilirsin ama inanırsın. Çok geçmeden ellerin döşür. Hep elin işidiğinde o aklına gelir senin. Ve mesajı belirir kafanda. Demişsindir elbet ona. Üşüyorum sevgilim diye. O da demiştir elbet sana. Ben olsam ısıtırdım seni sevgilim diye. Derin bir of çekersin ama nafile. Of. Geceleri uyumazsın bazen. Çünkü gece karanlık değildir aslında. Tüm gerçekleri aydınlatır. Saf ve temiz bir şekilde. Koyunca kafanı yasta, aklına gelir. Sen istesen de, istemesen de. Düşünürsün saatlerce. Gözlerin tavana dikilmiştir. Boşlukta gibi hissedersin o an. Keşke ona uzansa da o boşluktan tutsam ve kurtulsam diye ümit edersin ama nafile. Sonra anlarsın imkansız olduğunu. Dolar gözlerin kafanı gömersin yastığa ve başlarsın ağlamaya. Kimse duymasın diye sessizce biraz hırpir. İçi unutmak istersin onu ama alkol daha çok hatırlatır seni onu. Sonra başlarsın bağırmaya. Niye lan niye ben mi? Oysa bilmezsin senin gibi milyonlarca solduğunu. Hep hatayı onda ararsın. Sen ayrılmış olsan bile onu suçlarsın. Eğer kendini suçlarsan ölüme kadar gider yolun O yüzden devamlı onu suçlarsın. Ne kadar küfür etsen küfredersen et ona, ne kadar nefret edersen et ondan. Duyduğunda adını, ve hissettiğinde kokusunu kalbin cüz Sevmiştim dersin. Ama gururlusun ya. Takmıyormuş gibi yaparsın Onu gördüğün an O başka bir yere bakarken Bir saniyede olsa Dönüp ona bakarsın Sonunu o görmesin diye Kaçırırsın gözlerini Her dinlediğin şarkı Onu hatırlatır sana O senin söyleyemediğin tek şarkındır aslında Her gün onunla uyuyup Onunla uyanırsın O senin Geçen ve gündüzündür aslında Aynaya baktığında Kendini değil de onu görürsün. O senin aynaya baktığında göremediğin tek gerçek yüzündür aslında. Artık sen sen değil o kokuyorsundur. Ne kadar inkar etsen de kokusu kalmıştır vücudunda. Sonra başkalarını sokmaya çalışırsın hayatına. Sırf onu unutmak için. Ama ona benzemeyen herkes sana onu daha çok hatırlatır. Sırf onun gibi bakmadığı, onun gibi kokmadığı için ayrılırsın. Ve sonra bir banktasın. Ellerin saçlarının arasında, kafan bakarken yere birkaç damla gözyaşı akıtırsın. Sesini duyarsın gözyaşının. Çünkü ona akan her gözyaşı değerlidir ve akıtılması zordur. Ağlarsın, ağlamak çare değildir ama tutamazsın kendini. Bakarsın bir sağına bir de soluna. Göremeyince onu bir titreme gelir isten. Bir bir soru verir kafanda. Hem kalbinde ben şimdi ne yapacağım? Söylesene aşk. Ben şimdi ne yapacağım? Kanserin bile tedavisi varken onun yokluğunun neden...